Beni kapıda dinleyin.
Değerli, değerli Sayın, Sayın, Sayın Bakan, Sayın, Sayın Bakan, Sayın Ağababa.
Dinleyin. Dinleyin.
Son sözüm şu. Sayın Genel, Sayın Hulusi Akar, benim partime bak.
Söz vereceğim. Söz vereceğim, söz vereceğim.
Onların içinde bir tane bile keşke Özgür Özel gibi grup başkan vekili olmasaydı diyen yok.
Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, yedinci turdaki konuşmalar tamamlanmıştır. Şimdi soru cevap işlemine geçiyoruz. Ha, pardon. <laughs> Evet, aleyhte söz talebini e, unuttum. Lütfen bağışlayın. Evet, aleyhte söz alan Sayın Özgür, Manisa Milletvekili Sayın Özgür Özel. Buyurun. Sayın Özel, süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlarım. Bugün Sanayi, Teknoloji, Milli Savunma ve Dışişleri Bakanlıklarının bütçelerini görüşüyoruz. Elbette tüm bakanlar bütçelerine meclisten destek isterler. Ancak bilimi dışlayan, bilime ve araştırmaya ayrılan miktarı kısan bir bütçeye, ayrıca diplomaside ciddi yenilgiler alan, Türkiye hariciye geleneğinin aksine diplomasideki denge unsurunu göz ardı ederek pek çok felakete bizleri sürükleyen bir dışişleri bütçesine, ama en önemlisi de nasıl bir Savunma Bakanlığı ve nasıl bir Savunma Bakanı bütçesine onay vermemizi istiyorsunuz? Bir ona bakmamız gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında orduya girdiğinde ordunun tüm askeri öğrencileri gibi hayali bir gün Genelkurmay Başkanı olmak isteyen birisine iki bin on beş yılında bu hayal nasip oldu. Ancak bu Genelkurmay Başkanı, şimdiki bakanımız bugün bazı eleştirilere muhatap olacak. Madem ki üniformayı çıkardı, madem ki siyasileşti, madem ki bir siyasi partiye hem de istifa etmeksizin istifasını biz duymadan bakanlığını öğrendik, bazı eleştirilere muhatap olacak. Üçüncü Kolordu Komutanı iken şu an hepimizin ama o zaman sadece Cumhuriyet Halk Partisi ve cesur bir avuç yurtseverin kumpas dediği davalarda kumpas mağduru bütün subay, astsubay, amiral, general bir şeyi bekliyordu. Bir bilirkişi raporu gelsin de bunun kumpas olduğu ortaya çıksın diyordu. Etkili bir bilirkişi görevlendirmesi bekliyorlardı. O günün üçüncü Kolordu Komutanı, bugünün Milli Savunma Bakanı kendi icra subayını görevlendirdi. Herkes şaşırdı. Ahmet Erdoğan berbat bir Uzman görüşü yazdı Fet ve balyozun gerçek olduğu sonucuna varıldı. Bütün hayaller çöktü. O Ahmet Erdoğan bugün FETÖ'den firaridir arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin atama ve terfi düzeninin tamamen FETÖ'nün eline geçtiği iki bin on üç ki kanıtımız şudur. on beş Temmuz'da iki bin on üç yaşında general yapılan yirmi beş tane karacı albayın on beş tanesi, amiral yapılan dokuz denizci albayın sekiz tanesi on beş Temmuz'un ertesi günü sürülmüştür. O yaşta beklenen Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Bekir Kalyoncu'dur. Ama tüm beklentilerin ve teamüllerin aksine şimdiki Milli Savunma Bakanı atanacaktır. A B D'nin aleni bir şekilde Y P G'ye silah vermeye başlamasından birkaç ay sonra iki bin üç yılında Mehmetçiğin kafasına Süleymaniye'de çuval geçiren Odreno'dan bugünkü Milli Savunma Bakanımız Üstün Liyakat Lejyonu madalyasını almıştır. Bu Mehmetçiğin kafasına çuval geçiren Amerikan komutandan o çuval olayından yıllar sonra ve Y P G'ye silah sevkiyatı başladıktan haftalar sonra. Şimdi kimden bahsediyoruz? on beş Temmuz günü saat on altıda darbeyi haber alıp darbeye karışanların oranı yüzde bir buçuk, karışmayanlar doksan sekiz buçukken eski bütün mevkidaşları, genelkurmay başkanları kimse birliklerini terk etmesin emri verilseydi doksan sekiz buçuk oradayken o bir buçuk darbeye karışmazdı derken darbeye karışmayacakları evine yollayıp karışacaklara kışlaları teslim eden birinden bahsediyoruz. Kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Yeni Şafak'ın, Yeni Şafak'tan okuyup da yere göre sığdıramadığınız bir gizli tanık var, adı Abdullah. Abdullah diyor ki kara havacılık davasında açık açık onun söylediği herkesle FETÖ'nün en önemli damarı deşifre edilmiş. Yeni Şafak yazarları Abdullah'ı yere göre sığdıramıyor. Abdullah şöyle bir ifade kullanıyor. Kayıt altında bu. Hulusi Akar bizim kardeşimizdir. Şu ana kadar çok hizmet hizmetler yaptı. Bundan sonra da esas büyük bir hizmeti olacaktır. O hizmeti hepiniz göreceksiniz. Çok büyük bir hizmet olacak demiş biri Abdullah'a. Kim? Fethullah Gülen söylemiş. Bunu ben söylemiyorum. İtibarlı gizli sanığınız Abdullah söylüyor. Ve rejime kasteden bir anayasa değişikliği hayata geçmek üzereyken, bununla ilgili muhalefet partileri aday arayışı içindeyken MİT Başkanı ile birlikte helikopterle bir önceki Cumhurbaşkanı'nın bahçesine inip o seçime apoletlerin ve o seçime militarizmin gölgesini düşüren birinin şu anda Milli Savunma Bakanlığı'ndan bahsediyoruz.
Madem ki çıktı üniforma, eleştiri olacak Sayın Bakan. Demokrasilerde Milli Savunma Bakanı da eleştirecek, Genelkurmay Başkanı da eleştirecek. Ama en önemli eleştiri şu. En önemlisi kahraman yurtsever arkadaşlarınız önemli kusurunuzla kasta varan kusurlarınızla
Tamamlayın Sayın Özel, buyurun.
kasta varan kusurlarınızla dava arkadaşlarınız, mücadele arkadaşlarınız, silah arkadaşlarınız, sizinle omuz omuza ölmeyi göze almış arkadaşlarınız hepsi cezaevindeyken en büyük eleştirileri bizzat bana, Veli Ağbaba'ya ve Nurettin Demir'e dönemin cezaevi komisyonu bizi bir kez bile ziyarete gelmedi sitemleri ve Maltepe cezaevinde hayatını kaybeden Murat Özenalp'in cenazesine bile katılmamanız varken yapmadığınız ziyaretler ve katılmadığınız taziyeden sonra iki tane yaptığınız ziyareti size sormak isteriz. Bir, Nuri Pakdil, bin dokuz yüz yirmi üç değerlerimizden kopma dönemidir. Alkışlayın. Atatürk'e Firavun diyen Nuri Pakdil'i ziyaretiniz grubunuzdan alkış alıyor. Biz de bu grubu alkışlıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bakın bu ziyareti hatırlayacak mısınız? Türk Silahlı Kuvvetlerine hakareti alışkanlık haline getiren Akit gazetesinin yazarı
Sayın Özel son bir dakika tamamlayın lütfen.
Mehtap Yılmaz nezle olmuş. Sayın Akar üzerinde üniformasıyla Mehtap Yılmaz'ı ziyaret ediyor. Hadi bu ziyaretin de arkasında durun. Çünkü bu Mehtap Yılmaz Afet İnan'ın Afet İnan'ın Çankaya Köşkü'ndeki odası Atatürk'ün odasının yanı başıydı. Birlikte ama yalnız denecek utanmazlığı yazacak aşağılık bir kadınken. O Mehtap Yılmaz daha on beş yaşında Atatürk'le yakınlaşmasının resmen bildiriyi yayınlarcasına ifşa ediyor diyen bu utanmaz kadını siz ziyaret ettiniz Sayın Akar. Atatürk'ün manevi kızına Atatürk'ün önce nargile sonra alkol içirip sonra onunla birlikte olduğunu iddia edecek kadar şuursuz, ahlaksız, vicdansız bir iftiracıya gidip de ziyarette bulundunuz ya Sayın Bakan. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak makamlara saygılıyız. Ama keşke öyle bir Genelkurmay Başkanlığı yapmasaydınız. Olmaz olsaydı öyle Genelkurmay Başkanlığı, olmaz olsaydı.
Teşekkürler Sayın Özel. Değerli milletvekilleri, yedinci turdaki konuşmalar tamamlanmıştır. Şimdi soru cevap işlemine geçiyoruz. Sayın
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri.
Sayın Sayın pardon Sayın Bakan bekleyin lütfen. Şimdi Sayın Bakan'a yerinden bu açıklamaları, bu konuşmaya ilişkin açıklamalarını almak üzere iki dakika süreyle veriyorum. Buyurun Sayın Bakan. Kendisi yerinden söz talep ediyor. Kendi, onun adına siz konuşmayın. Buyurun Sayın Bakan. Kürsüden istiyorsanız buyurun kürsüden. Değerli milletvekilleri lütfen. Lütfen. Sayın milletvekilleri. Değerli milletvekilleri, hatip kürsüye gelmiştir. Lütfen dinleyelim. Sayın milletvekilleri, lütfen birleşime beş dakika ara veriyorum. iki bin on dokuz yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile iki bin on yedi yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu tasarısının görüşmelerine devam ediyoruz. Komisyon yerinde en son Sayın Bakan'a, Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'a iki dakika süreyle söz vermiştim.
Efendim,
Yerinizden mi, kürsüden mi kullanmak istersiniz Sayın Bakan?
he, buradan devam ediyorum, evet. Ediyorum, evet.
Buyurun, yerinizden kullanmak istiyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ancak e, yani bize şahsımıza, bizzat şahsımıza hedef alarak yapılan konuşma yedi mi, on dakika mı oldu? Efendim bunu iki dakikada cevaplamak mümkün değil. Tamamen şahsiyet yapıldı.
Ben size ek bir dakika daha süre vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
İç tüzük hükümlerine göre elimdeki yetkileri bu doğrultuda kullanacağım Sayın Bakan.
Ben öncelikle, öncelikle
Buyurun.
teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle büyük bir ciddiyetle, büyük bir samimiyetle tamamen devlet ve millet meselesi olan savunma ve güvenlik konularını takdim ettikten sonra tamamen önceden hazırlandığı belli olan ve şahsiyet yapılan bu konuşmayı başlangıçta kınıyorum. Sonunda kınıyorum, ortasında kınıyorum. Birincisi bu. İkincisi, efendim gerçekten bu arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Çünkü bu konular sağda solda bilen bilmeyen herkesin konuştuğu konular, bu bir fırsat oldu. Çünkü mahkeme dosyalarında, tutanaklarda, devletin kayıtlarında var olan şeyleri bilmeden sadece kulaktan duyma şeylerle ahkam kesenlere karşı cevap verme bakımından bir fırsat oldu.
Efendim tamam. Bir, bu söz konusu bilirkişi raporunda benim dahlim yok. Bunu herkes biliyor. Bütün kayıtlarda var. Bütün kayıtlarda var. Erdoğan
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen.
bütün kayıtlarda, bütün kayıtlarda
Sayın Bakan, Sayın Bakan,
incelendiği takdirde,
değerli milletvekilleri lütfen, değerli milletvekilleri lütfen.
incelendiği takdirde arkadaşlar dinleyin, dinleyin.
Sayın Bakan lütfen sakin bir şekilde konuşmamızı sürdürelim.
Bütün kayıtlarda Ahmet Erdoğan'dan kişinin benim icra subayım olmadığını, onun bilirkişi olarak atanmasına benim dahilimin olmadığını, birlikte olmakla beraber benim dışımda diğer personel tarafından böyle bir görevlendirme yapıldığını bir de kayıtlarım hepsini inceleyen bilir. İnceleyin. İkincisi, bir şehit, şehitlerimiz oldu. Haberiniz var mı yok mu? Efendime söyleyeyim. Bunun üzerine Gaziantep Hastanesi'ne, Antep Hastanesi'nde yaralılarımız vardı. Yaralarımızı ziyarete gittiğimizde o üniformamızda arkadaşımızın gösterdiği üniformalı şekilde kara, deniz, hava arkadaşlarımla beraber kuvvet komutanlarıyla beni kapıda dinleyin, dinleyin,
Değerli, değerli Sayın, Sayın, Sayın Bakan, Sayın, Sayın Bakan, Sayın Ağababa, Sayın Ağababa, Sayın Bakan lütfen, Sayın Bakan, Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri,
dinleyin. Cevap veriyorum arkadaşlar, lütfen sayın milletvekilleri.
lütfen, lütfen Sayın Bakan sakin bir şekilde cevap verin.
Cevap veriyorum, dinleyin, dinleyin, dinleyin.
Sayın Bakan,
Kapıda beni rektör, vali, belediye başkanı karşıladı. Antep Devlet Hastanesi'nin kapısında. Ve rektörle beraber, hastanenin baştabibiyle beraber gazilerimizi ziyaret ettik.
Sayın milletvekilleri lütfen,
Gazilerimizi ziyaret ettik. Bu ziyaret sırasında üst kata kadar asansörle çıktık, aşağı doğru yürüye yürüye iniyoruz. Tam oradan kapıdan geçerken burada da dedi benim eşim yatıyor, eşim bulunuyor. İçeri girdik, orada gördüm ben o gazeteci hanımefendi olduğunu. Serumlu. Merhaba, geçmiş olsun dedik. Geçmiş olsun dedik. Evet. Evet.
Sayın Özel, Sayın Özel,
Ya yanımızda şahitler var, hepsi var.
Sayın Özel lütfen, Sayın Özel, Sayın milletvekilleri, lütfen sükuneti sağlayalım.
Ve oraya da bir dakika veya iki dakika oturduktan sonra kalktık, devam ettik.
Sayın Bakan lütfen siz de sakin bir şekilde açıklamalarınızı yapın.
Efendim burada hasta şeyleri, hastanedeki arkadaşlarını ziyaret etmedi diyenler, arkadaşlarını ziyaret etmeyen alçaktır. Bakın orada sizin milletvekili Mehmet Ali oturuyor. Mehmet Ali kaç kere geldi bu hastalığa? Hastalıktan çıkmadım ben. Arkadaşlarımın hayatını kolaylaştırmak için her türlü riski aldım ben. Adli müşavire rağmen, savcıya rağmen, hapishane müdürüne rağmen her türlü riski aldım.
Dinleyin.
Sayın Özel.
Efendim e, diğer bir husus, diğer bir husus, önemli bir husus, önemli bir husus.
Sayın Özel.
Efendim bu madalya meselesi dillere dolandı bu. Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, bilmeyenler lütfen açın internete bakın. Bu bir adet gibi, bu bir gelenek gibi, bu bir efendimiz usul gibi olmuş.
Devam edin Sayın Bakan, buyurun.
Madalya almayan yok. Bunun bir anlamı da yok. Gittik oraya patır küldür, verdiler paldır küldür. Ne talebimiz var ne şeyimiz var. Ve bir, iki, bir dakika onu da söyleyeyim.
Sayın Özel. Sayın Özel.
Ben bunu şimdi oradaki Odierno'yu korumuyorum. Fakat bilginizi tazeleyin. O, o, çoğa geçiren bu değil. Hayır değil ya. Allah.
Sayın Bakan, karşılıklı konuşmaya gerek yok.
Değil.
Siz açıklamalarınızı yapın.
Arkadaşlar önemli bir konuda, önemli bir konuda, diğer bir konuda efendim ben Nuri Pakdil'e gittim. Ya ben terör örgütünün başına gitmedim. Ben efendime söyleyeyim hırsıza gitmedim, uğursuza gitmedim. Efendim gittiğimiz yer bir hasta ziyareti niteliğinde Turizm Bakanlığı'nın ödül verdiği, Cumhurbaşkanımızın devlet madalyası verdiği bir sanat ve edebiyat adamı. Bunu ziyaret suç mu, suç mu? Ayrıca biz siz söylemeden söyleyeyim. Necip Fazıl Kısakürek'le lisede öğretmenimizin götürmesi suç mu? Ama Atatürk'e, millete bayrağı diyen neler var? Onları niye görmüyorsunuz?
Lütfen karşılıklı olmasın. Sayın Bakan, siz açıklamalarınızı sürdürün.
Evet, bitiriyorum, bitiriyorum.
Siz sürdürün.
Arkadaşlar bir diğer, bir diğer önemli konu, bir diğer önemli konu.
Sayın, Sayın milletvekilleri.
Bunun için de size teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için. Saat saat on altıya kadar, saat yirmi otuza kadar darbe lafı yok on beş Temmuz'da. Yemin ediyorum yok böyle bir şey. Saat on sekiz otuzda böyle bir efendim kaçırma olayı, müfret kaçırma olayı duyduğumuzda saat on sekiz otuzda bilen bilmeyen konuşuyor. Emeklisi muvazzafı. Bunlar doğru değil. on sekiz otuzda verdiğim emirle, bizzat verdiğim emirle ceridelerde var, mahkeme dosyalarında var. on sekiz otuzda verdiğim emir, uçakları indirin, uçak kaldırmayın. Tedbiren. Bu emir saat on dokuz yirmide örnek olarak veriyorum. on dokuz yirmide on dokuz yirmide e, Kars'ta, Kars'taki efendim havaalanında, on dokuz onda Hava Kuvvetleri Komutanı'nın telefonunda, oradaki harekat merkezinden yayıldı hepsi. Bir, iki, saat yirmi otuz civarında içeri o alçaklar girdiler ve kafamıza tabancayı dayadılar. Başımıza geçeceksin dediler. Ve ben bunu reddettim. İçinizde yatağa yattığınız zaman düşünün. Kafanızda tabanca varken hayır diyebilecek kaç kişi var?
Denemeden söylemeyin, denemeden söylemeyin, deneyin, deneyin. Arkadaşlar, burada Sayın Özel'in söylediklerinin hepsini dikkatle dinliyorum. Benim sizden ricam, efendim AK Parti grubundan ricam, lütfen dosyalara bakın, dosyaları inceleyin. Bunların hepsinin açık, seçik, övünecek cevabı var. Akıncı'ya götürdüler. Etrafımızda silahlı insanlar, bir sürü asker, tek başıma oturuyorum. Bütün o alçakların önünde. Önüme iki sayfa çıkardılar. Bunu okuyun, imzalayın dediler. İmzalamadım. Sayın Özel'in, Sayın Özel'in Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, bizim ebedi başkomutanımız Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Özel'in teröristlere dahi söylemediği, terör örgütlerine kadar söylemediği bir hususu bir genelkurmay başkanına kırk dokuz yıl hizmet yaptım ben. kırk dokuz yıl. kırk dokuz yıl. Bütün savcıların gözü önünde, bütün milletvekillerinin gözü önünde, hakimlerin gözü önünde, generallerin, amirallerin gözü önünde kırk dokuz yıl. Bir genelkurmay başkanı, bir genelkurmay başkanının istifa ettiğinin haberi yok. Haberiniz olur veya olmaz. O ben
Sayın Bakan, son bir dakika daha veriyorum. Buyurun bağlayın lütfen.
emekli oldum. Emeklilikten sonra bu işe demokrasinin böyle gelişmesi, Atatürk ideallerinin gerçekleşmesi, medeniyetin, muasır medeniyete gitmemiz sizi niye bu kadar rahatsız ediyor? Ve ben bunu kınıyorum. Keşke sizin gibi Atatürk'ümüzün partisinde bir grup başkan vekili olmasaydı.
Buyurun Sayın Özel. Sayın Özel, bekleyin. Değerli milletvekilleri, bekleyin lütfen Sayın Özel. Şimdi bundan sonra grup başkan vekillerine vereceğim sözlerin süresi iki dakika olacaktır. Ek süre vermeyeceğim. Çünkü bu tartışmayı daha da fazla uzatırsak bugün bütçeyi tamamlama imkanımız olmayacaktır. Buyurun Sayın Özel. Sayın, Sayın Milletvekili, izin verin ben yöneteyim. Buyurun Sayın Özel.
Erken açıldı ama. Sayın Başkan, bir, karşınızda yıllarca yukarıdan aşağı doğru azarlayacağınız insanlar olabilir. Bir, atanmış olarak artık seçilmişleri azarlama hakkınız yok, haddinizi bilin. İki, iki, Her şeye, her şeye bir mazeretiniz var. Şunu söyleyemiyorsun. Ben bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım demiyorsun. Bu kadını ziyaret ettiğimden pişmanım, özür diliyorum demiyorsun. Dur, dur. Bekle. iki bin benim atamamın yapıldığı yaşın dokuzda sekiz amirali, on beşte dokuz generali FETÖ'cü çıktı demiyorsun.
Lütfen sayın milletvekilleri.
Çıkmadı demiyorsun. Sen, sen Balyoz Ergenekon mıntıka temizliği yaptı.
Sayın Bakan lütfen.
Ben otobandan ilerledim, onu söylemiyorsun. Diyorsun ki senin gibi bir grup başkan vekili olmasaydı. Şimdi son sözüm şu. Son sözüm şu. Sayın Genel, Sayın Hulusi Akar, benim partime bak.
Söz vereceğim. Söz vereceğim. Söz vereceğim.
Onların içinde bir tane bile keşke Özgür Özel gibi grup başkan vekili olmasaydı diyen yok. Ama senin silah arkadaşların sana hakkını helal etmeyerek öldüler. Hakkını helal etmeyerek öldüler. Sen silah arkadaşlarının bedduasını alan adamsın.
Buyurun Sayın Zengin. Buyurun. Buyurun Sayın Zengin. İki dakika süreyle söz veriyorum, uzatmayacağım süreyi. Önceden söyledim. Lütfen değerli milletvekilleri, lütfen sayın milletvekilleri, lütfen sükuneti sağlayalım. Mümkün ölçüde herkese hakkı olan sözü veriyoruz.
Sayın Başkan,
Açıklamalar yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Eğer sizler de sizler de yardımcı olursanız bu tartışmayı da olgunca, daha olgun bir şekilde yürütmemiz mümkün olacaktır.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, yani hukuka uygun söz almak mümkün değil.
Sayın Ağbaba, lütfen buyurun Sayın Zengin.
Korsan söz aldığınız zaman her şeyi söyleyebiliyorsunuz. Bir sözün bir anlamının olması için vaktinde olması lazım. Bir buçuk saattir söz istiyorum. Evet, kural koymuşsunuz. Grup başkan vekillerine söz vermeyeceğim. Bir kamyon lafı duyduktan sonra söz alsak ne olacak yani? Bir kamyon laf duyuyorsunuz. Problem şu. Bir defa bakanlarımız, bakanlarımız parlamenter sistemdeki bir bakanla şu an mevcut olan yeni sistemimizdeki bakan arasında hiçbir kategorik farklılık olamaz. Olamaz. Milletin, milletin, milletin referandumundan geçmiş bir anayasa, milletin referandumundan geçerek onay almış bir anayasaya, hukuka dayanan bakanları aşağılamaya bu mecliste hiç kimsenin hakkı yok.
Söz istiyor mu? Söz istiyor.
O yüzden dakika başı atanmış, atanmış, atanmış diye bağırmanın bir anlamı yok. Bakan kardeşim, bakan.
Hayır, bakan. O yüzden bu ülkede hiç kimse konuşurken ne bir milletvekiline ne bir bakana sen diye hitap edemez. Lütfen herkes bir defa konuşurken dikkat etsin. Devamında, devamında bütün, devamında, devamında bütün, parmak sallamıyorum, susunuz diyorum.
Değerli milletvekilleri lütfen dinleyelim.
Devamında, devamında bütün siyasi, bütün siyasi kurgusunu FETÖ'cülerle ortak bir akılda devam ettirenlerin demokrasiden, hukuktan bahsetmesi olamaz.
Lütfen.
Darbeyle alakalı olarak neyin arkasındasınız?